Merhaba sevgili yükselen kovalar. Şimdi iki bin yirmi üç yılının sizlere neler getireceğinden bahsedeceğim. Öncelikle sizlere güzel bir haber vererek başlayayım. Çünkü Satürn iki buçuk yıldır sizin birinci evinizdeydi arkadaşlar. Ve Satürn'ün o disiplin eden, sorumluluklar veren durumu sizi birinci evden, yani e, en önemli aks olduğu için çok etkiliyor. Etkisini daha fazla hissediyorsunuz. yedi Mart iki bin yirmi üçte buradan çıkacak. Onun ikinci evinize girecek, ona geleceğim arkadaşlar. E şimdi birinci evde biraz sizi disiplin etti, sorumluluk almanızı sağladı. Hakikaten zor da geçirmiş olabilirsiniz eğer bu konularda biraz kendiniz yola çıkmadıysanız, Satürn'ün yapmasını beklediyseniz. Ama diyorum ya, sorumluluk aldığımızda, Satürn'ün görevlerini yerine getirdiğimizde bizi gayet rahatlıkla da e, ödülünü vererek çıkıyor diyelim. Şimdi e, yedi Mart iki bin yirmi üçten sonra ikinci evinize geçecek. Bu şu demek, hala biraz sizi bazı şeylerde zorlamaya devam ediyor demek. Çünkü ikinci ev aynı zamanda bizim yine kendimizle ilgili bir destek evidir arkadaşlar. Maddi olarak ve aynı zamanda da bizim kendimize verdiğimiz değerle de ilgilidir. O yüzden burada balıktayken de şunu yapmanızı öneririm. Kendi gelirlerinizi şöyle bir gözden geçirme, orada disiplin olma, ne kazanıyorum, ne kadar kazanıyorum, sorumluluk alma, bunu bir düzene, disipline getirmeyi istiyor burada Satürn bizden. Harcamalarını belki kısacaksın, işle ilgili yaptığın sorumsuzluklar varsa bunlardan vazgeçeceksin. Yoksa orada sırf bunu sen öğren diye daha zorlu etkilerle gelebilir. O konuda uyarayım. Ama zaten birinci evden çıktıktan sonra çok rahatlayacaksınız. Bunu kendinizde hissedeceksiniz arkadaşlar. Kovalar Jüpiter'in etkisini bu sefer e, nereden alıyorlar? E, Jüpiter Koç'tan e, üçüncü evlerinden giriş yapacak. E, yani yakın çevre. Aslında burası iş ve ticaret ilişkilerini de gösterir arkadaşlar. Ticaret yapan e, kovalar için olumlu, güzel şanslar ve fırsatlar getirebilir. Kardeşlerden fırsatlar olabilir. Yakın çevre, yakın e, seyahatler gibi ya da yeni bir eğitim gibi alanlarla ilgili fırsatlar getirecek. Orada e, şu an yirmi Aralık iki bin yirmi ikide başladı Koç'un bu etkisi. Ve on altı Mayıs'a kadar burada aynı zamanda rahat ettiği Koç burcunda olduğu için çok gerçekten fırsatlar getirecek. Bunun için biraz bizim efor koymamız gerekecek. Liderlik etmemiz gerekecek bu konulara. Daha sonra da on altı Mayıs'ta Boğa burcuna geçecek. Sizin dördüncü evinize geliyor. Yani bazı konularla ilgili yapmış olduğunuz belki bu gelen fırsatlarla ilgili girişimleriniz, liderlik konularıyla ilgili artık emlak ve bu konularla ilgili bir maddi faydaya dönebilir ya da aile gelirlerinde bir artışa sebep olabilir. Size burada fırsatlar getirecek arkadaşlar. Olumlu ev konuları, aile konuları, taşınma, yani bir genişleme ve şans getiriyor o konularla ilgili diyelim. Uranüs de burada olduğu için zaten ani fırsatları da yakalama şansı veriyor. Bu biliyorsunuz iki bin yirmi altı sonuna kadar orada olacak ve bu, bu şansları devam ettirecek. Beklenmedik etkilerle diyeyim.
Şimdi biraz e, Satürn ikinci eve geçeceğimden bahsettim. Şimdi bir de Plüton'dan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi Satürn birinci evde biraz disiplin etti bizi. Sorumluluklar verdi ama artık şimdi Plüton oraya geliyor. Plüton demek jenerasyon gezegeni ve büyük dönüşüm gezegeni arkadaşlar. Eğer biz bu değişim dönüşüme gönüllü hareket edersek birinci evden kendi üzerimizden yaşayacağımız için <laughs> yani buna ayak diremek hiçbir fayda getirmeyecek. Biz bu değişime gönüllü katılırsak öyle iyi bir dönüşüm yaratacak ki bize. Eski ben değilim diyeceksiniz. Bir süre sonra bir bakacaksınız. iki bin yirmi üçte bunun fragmanını göreceksiniz. iki bin yirmi dörtten sonra uzun süre sizin birinci evinizde olacağı için çok ciddi bir dönüşüme davet ediyor sizi. Lütfen buna ayak diremeden siz de yardımcı olursanız çok olumlu sonuçların olabileceği bir değişim yaşatacak Plüton size burada arkadaşlar. Şimdi burada şeyden bahsedeyim. Mars ikizlerde sizin beşinci evinizde zaten uzun zamandır retro yapıyor Ağustos'tan beri. Ocağın on üçüne kadar bu retro devam edecek. Sonrasında da düz seyrine geçiyor. Hani Venüs retrosu falan da tamamlanınca, Merkür retrosu da tamamlanıncaya kadar dediğim gibi Ocağın on dokuzuna kadar belki biraz daha bir iç çekiliş, bir bakma, bir fırsatları değerlendirme. Ondan sonra harekete geçme olarak kullanabilirsiniz. Mars ikizler beşinci evinizde çünkü sizin biraz aşk ilişkiler ve çocuklarla ilgili varsa biraz hani enerji düşüklüğü, orada bir çaba, bir mücadele koymanız gerektiriyor olabilir. Yeteneklerinizle ilgili bir koşuşturmaca yaşıyor olabilirsiniz. Bunları ortaya çıkarmayla ilgili. O yüzden e, bu yaşadığınız Mars'ın bu geri hareketinde oralarda bir yeniden gözden geçirişi sağlarsanız sonrasında oradan belki size faydalar akabilir diyoruz retrolarda biliyorsunuz. E, Venüs retrosundan ve Merkür retrosundan da bahsedeyim. iki bin yirmi üç yılında yirmi üç Temmuz'la dört Eylül arasında Venüs retro olacak Aslan'da arkadaşlar. Bu sizin yedinci evinizde. Yani yine bir köşe evden alacağınız bir Venüs retrosu Aslan'da bize şunu söylüyor olabilir. Oradan gelecek iletişim, ilişkiler, özellikle ikili ilişkiler ya da ortaklıklar. Çünkü Venüs biraz parayı da anlatır, ikili ilişkileri anlatır. Nasıl ilişki kurduğumuzu anlatır insanlarla. E, harcamaları da gösterir. Biraz orada hem Aslan'da olduğu için abartılara kaçma riski verebilir. Bunları bir gözden geçirme. İlişkilerde acaba fazla mı biraz e, beklentiye giriyoruz ya da fazla mı veriyoruz? Burada bir fark ediş. Egoyla mı hareket ediyoruz? Bunu biraz şöyle bir içe çekiliş, oraya bir, e, bir uzaktan bakmak bize fayda sağlayacaktır. Çünkü etkisini biraz fazla fark eder olabiliriz. yedinci ev köşe ev bize karşıt açı yapacak. E, kuracağımız bütün ilişkilerde bunun e, riskli durumları olabilir.
Aslında hep risk değil de biz bu, bu iletişim, şey, ilişkilerde, maddi konularda, bu Venüs'ün getirdiği işte keyif alma, bu konularda eğer abartılara kaçmıyorsak orada aslında bir hak edişi de getirebilir. Bir doğru davranışın arkasından gelen e, olumlu bir teşekkürü bile getirebilir hayatımıza. Her zaman dediğim gibi retrolar olumsuz olmayacaktır arkadaşlar. Peki şeyden bahsedeyim, Merkür'ün retrosundan bahsedeyim. Kovalar Merkür retrolarını öncelikle e, bir e, Oğlak zaten yirmi dokuz Aralık'ta Oğlak'taki Merkür retroya girecek ve on dokuz Ocak'a kadar devam ediyor. Bunu siz on ikinci evinizden alacaksınız. İşte dedim ya, retrolar bitinceye kadar, Ocağın on dokuzuna kadar biraz dikkat. Bu on ikinci evden geçecek Merkür retro sizin aslında bu, bu kadar değişim dönüşüm yaşadığınız bu Satürn döneminden de kalma, böyle bir bilinçaltını tekrar bir gözden geçirme, tekrar bir içe dönüş yaşatacak size arkadaşlar. Bunu olumlu kullanın. Bir kendinize şöyle bir bakın, ne istiyorum, neden etkilendim, ne beni rahatsız ediyor, ne etmiyor gibi. E, bu, bunu böyle kullanırsanız çok olumlu yansıyacaktır daha sonra. yirmi bir Nisan'la on altı Mayıs arasındaki Boğa retrosunu da, Merkür retrosunu dördüncü evinizde yaşayacaksınız. Bu ev ve emlak konuları olabilir. Aileyle ilgili konularla ilgili böyle bir sağlam adımlar atıyor muyum? Bunu yapacağım ama doğru mu gibi bir gözden geçiriş istiyor orada bizden. Daha sonra da Başak'a gelince yirmi üç Ağustos'la on altı Eylül arasındaki Başak'taki Merkür Retrosu'nda da sekizinci evinizde, yani finansal konularda bir organizasyon, bir analiz gerektiriyor. Onu orada kullanırsanız çok işinize yarayacaktır arkadaşlar. Tutulmaları yaşayacağınız e, aksisi sizin e, Koç terazi üç dokuz hattınızda olacak. E, Boğa ve Akrep hattı biraz sizi yordu bu, çünkü gene köşe evi olan bir dört ve on aksından almıştınız. Orada kadersel dönüşümler yaşadınız. Şimdi bunu terazi ve koçtan yaşayacağınız için üç ve dokuz hattı arkadaşlar. Şimdi üç de koç zaten dedim ya, Jüpiter'le birlikte fırsatları getirdi. Kuzey Ay düğümü de oraya geçtiğinde on yedi Temmuz iki bin yirmi üçten sonra e, orada bir kadersel dönüşüm, yakın çevreyle ilgili ya da ticaret, iş ilişkileri, iletişim, yakın e, çevre, kardeşler, e, kısa seyahatler, bunlarla ilgili kadersel ciddi aslında getirisi olacak. Çünkü Kuzey Ay düğümü tarafa, biz de o tarafa doğru yönlenirsek, kendi enerjimizi oraya koyarsak Kuzey Ay düğümü tarafı çünkü fırsatların da olduğu bir alan. Güney Ay düğümü tarafı ise dokuzuncu ev tarafı dediğimiz, yani orada bir terazide olacak olan, yani biz biraz orası aynı zamanda böyle bir felsefe, üst bilinç evidir arkadaşlar. Orada hukuksal konularda, yurt dışı seyahatler, internet üzerinden yapacağımız işler, bu konularla ilgili bir belki bir bırakış, biraz oralarda kısıtlanma, oradan hayatımızdan çıkması gerekenler, elenmesi gereken durumları gösterecek bize. Buradaki kadersel değişim dönüşüme de bilinçli biraz enerji koyarsak olumlu hayatımıza yansıyacaktır arkadaşlar.
Evet, e, kovalar için de iki bin yirmi üç yılı şans ve fırsatlarla birlikte gelsin diyorum arkadaşlar. Şimdiden iyi seneler. Hoşça kalın, görüşmek üzere.